Bu zarfı açınca ne olacağını hiç bilmiyorum Şehrazat. En ufak bir fikrim yok. Diyelim ki Nilüfer benim kızım. Senin bana nasıl davranacağını bilmiyorum. Değilse ne yapacaksın onu da bilmiyorum.
Hiçbir şey değişmeyecek diyorum. Seni her şeyinle kabul ettim diyorum Onur.
Ben bundan pek emin değilim.
Nasıl yani? Daha açık konuşur musun?
Senin beni ikide bir terk etmenden yoruldum artık diyorum. Şu anda seni her şeyinle kabul ediyorum diyorsun. Ya vazgeçersen? Ya fikrini değiştirirsen? Bir daha hangi tartışmamızda valizini alıp gideceksin?
Sen benim ne istediğini bilmeyen bir kadın olduğumu mu düşünüyorsun?
Hayır. Hayat bize beklemediğimiz şeyler gösterdiğinde mücadele etmek yerine çekip giden bir kadın olduğunu düşündüğümü söylüyorum.
Onur lütfen.
Öyle ama değil mi? Bir hatırla geçmişimizi. Jale diye bir kadın televizyona çıkıp abuk subuk konuştu diye sen beni düğün günümüzde terk ettin. Yasemin bana aşık oldu diye beni terk ettin. Şimdi de karşına küçük bir kız çocuğu çıktı. Sen beni yine terk ettin. Hayat bize yeni bir sürpriz yaparsa yine beni terk etmeyeceğini nereden bileceğim? Biz seninle niye tek vücut olamıyoruz Şehrazat? Ha? Niye her zorlukta sen beni terk ediyorsun? Bir tek senin gururun yok ki. Ben senin tarafından terk edilmekten bıktım artık.
Onur ben seni seviyorum. Çok seviyorum hem de.
Bundan hiç şüphem yok. Ama senin beni sevmen beni terk etmene engel değil. Bunu sen de görüyorsun.
Ne yapayım peki? Ne yapmamı istiyorsun?
Bir daha çekip gitmeyeceğini bana ispat et.
Nasıl yapabilirim bunu?
Bilmiyorum, onu sen bileceksin.
Sözlerim yetmiyor mu?
Yetmiyor. Ne yazık ki.
Ben başka bir şey yapamam ki. Madem sözlerim yetmiyor.
Elimden başka bir şey gelmez diyorsun yani. Yapabileceğin başka bir şey yok diyorsun. Öyle mi?
Ama yok ki.
İşte bak. Ben yine cevabımı aldım senden. Bir düşün Şehrazat. Sadece sözle sevgi ispat edilir mi? Seviyorum diyerek sevgi olmuyor. İyi düşün. Ben seninle ömrümün sonuna kadar birlikte olmak istiyorum. Ama aynı zamanda bilmek istiyorum. Her ne olursa olsun Şehrazat beni terk etmeyecek.